Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Değerli öğrencilerim, bugünkü tefsir dersimizde A'raf suresi 88. ayet-i kerimeden 95. ayet-i celleye kadar inşallah tefsir ve irab üzerinde duracağız. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kâlel mele'üllezîne istekberû min kavmihi. Kavminin ileri gelen Allah ve Resulüne iman etmeyi kibirlerine yediremeyenler dediler ki: لَنُخْرِجَنَّكَ يَا شُعَيْبُ وَالَّذ۪ينَ آمَنُوا مَعَكَ مِنْ قَرْيَتِنَا اَوْ لَتَعُودُنَّ ف۪ي مِلَّتِنَا. Ey Şuayb, mutlaka seni ve sana iman edenleri aramızdan çıkaracağız veya sen ve onlar dinimize döneceksiniz. Kafirler iki şeyden birinin yapılması için yemin ettiler. Ya Şuayb'ı ve onun peşinden gidenleri aralarından çıkarmak veya inananların küfre dönmelerini sağlamak. Şuayb aleyhisselam onlara cevap vererek şöyle dedi. Kâle evelev künnâ kârihin. Biz bunu istemesek de mi siz bizi vatandan çıkarmaya veya dininize döndürmeye zorlayacaksınız? Buradaki soru inkar içindir. قَدْ اِفْتَرَيْنَا عَلَى اللّٰهِ كِذِبًا اِنْ عُدْنَا ف۪ي مِلَّتِكُمْ بَعْدَ اِذْ نَجَّانَ اللّٰهُ مِنْهَا. Allah bize iman etmekle kurtardıktan ve doğru yolu gösterdikten sonra sizin dininize dönersek Allah'a en büyük iftirayı yapmış oluruz. Bu ayet müminlerin tekrar küfre dönmeleri hususunda kafirleri ümitsizliğe düşürür. Ve mâ yekûnü lenâ en ne'ûde fîhâ illâ en yeşâ'allâhu rabbuna. Bizim sizin milletimize ve dininize dönmemiz ne yakışır ne de doğru olur. Ancak Allah bizim mahcup olmamızı ve yardımsız kalmamızı isterse o zaman hakkımızda hüküm uygulanır. Vesi'a Rabbuna külle şeyin ilma. Rabbimizin ilmi her şeyi kuşatmıştır. Alallahi tevekkelna. Biz sadece Allah'a tevekkül ederiz. O kendisine güvenenlere yeter. Rabbena iftah beynena ve beyne kavmina bil hakkı ve ente hayrul fatihin. Ey Rabbimiz, bizimle onlar arasında içinde haksızlık ve zulüm bulunmayan hak hükmünle hükmet. Sen hakimlerin en hayırlısısın.
Ve gâlel mele'üllezîne keferû min kavmihi le in itteba'tum Şuayben innekum izen lehâsirûn. Kavminin ileri gelen kafirleri dediler ki, Şuayb'a uyar da onun size yaptığı daveti kabul ederseniz, o takdirde hidayeti dalaletle değiştirdiğiniz için mutlaka ziyan edenlerden olursunuz. فَأَخَذَتْهُمُ الرَّجْفَةُ فَأَصْبَحُوا فِي دَارِهِمْ جَاثِمِينَ derken onları büyük bir zelzele yakaladı da dizleri üzerinde kapaklanmış ölüler haline geldiler. اَلَّذ۪ينَ كَذَّبُوا شُعَيْبًا كَأَنْ لَمْ يَعْنَوْا ف۪يهَا. Allah Şuayb Aleyhisselam'ı yalanlayanları helak etti. Sanki onlar ülkelerinde nimetler içerisine yaşamamış hale geldiler. اَلَّذ۪ينَ كَذَّبُوا شُعَيْبًا كَانُوا هُمُ الْخَاسِرِينَ. Şuayb'ı yalanlayanlar ziyana uğrayanların kendileridir. Bu ayet daha önce helak ve yok olacaklarını bildirmiş olan yalancıların ziyana uğrayacaklarını da bildirmektedir. فَتَوَلَّا عَنْهُمْ وَقَالَ يَا قَوْمِ لَقَدْ أَبْلَغْتُكُمْ رِسَالَاتِ رَبِّي وَنَصَحْتُ لَكُمْ. Şuayb onlardan yüz çevirdi ve ey kavmim dedi, ben size Rabbimin risaletini tebliğ etmiş, size öğüt vermiştim. Şuayb aleyhisselam bu sözü onlar için aşırı derecede üzüldüğünden teessüf ederek söyledi. Çünkü onlar onun öğüdünü tutmadılar. فَكَيْفَ آسَى عَلَى قَوْمٍ كَافِرِينَ. Üzülmeye değmeyen bir kimse için nasıl üzülürüm? Allah'ın birliğini inkar edip peygamberlerini <clears throat> yalanlayan bir kavim için nasıl üzülür ve onların helakından dolayı nasıl acı duyarım? وَمَا اَرْسَلْنَا ف۪ي قَرْيَةٍ مِّنْ نَبِيٍّ. Biz hangi ülkeye bir peygamber göndermişsek, bu kelamda hazif vardır. Yani biz hangi ülkeye bir peygamber göndermiş ve o ülke halkı onu yalanlamışsa, illa ehadna ehleha bil be'sai ve darrai. Onları yoksulluk, fakirlik, hastalık ve kötü durumlarda cezalandırmışızdır. Leallehum yazzarra'un. Bunu yalvarıp yakarsınlar, boyun eğsinler ve günahlarına tevbe etsinler diye yaptık.
Sümme beddelna mekâne seyyiyetil hasene. Sonra onların fakirlik ve hastalıklarını zenginlik ve sıhhate çevirdik. Hatta afev ve gâlû kad messe âbâina zarrâ'u ve serrâ. Nihayet çoğalıp arttılar. Nimet onları şımarttı. Kötülüğe daldılar ve nimete nankörlük ederek dünyanın hali budur. Babalarımız da böyle musibetli bir müreffeh dönemler yaşamıştı. Bu Allah'tan gelen bir azap değildir. Biz dinimizde kalalım dediler. Bundan maksat şudur. Yüce Allah kendilerine sığınmaları için onları kötü durumlarla imtihan etti. Ona sığınmadılar. Ona şükretsinler diye iyiliklerle imtihan etti. Bunu da yapmadılar. Artık azab ile cezalandırmaktan başka bir şey kalmadı. Bunun içindir ki Yüce Allah şöyle buyurdu. فَأَخَذْنَاهُمْ بَعْتَةً وَهُمْ لَا يَشْعُرُونَ. Biz de onları bilmedikleri bir taraftan ansızın yakalayıp cezalandırdık ve helak ettik buyurmaktadır. Evet, bu sayfanın bu şekilde tefsiri üzerinde durduk. Şimdi aynı sayfanın irabı üzerinde duruyoruz inşallah. Kâlel melevillezîne istekberu. Kâle mazi fiil fetha üzere mebni el mele'ü fail merfu raf alameti damme ellezîne mele'ünün nesidir? Sıfatıdır. Mebnidir. Mahallen merfu. İstekberu mazi fiil damme üzere kendisi mebni. Vav onun faili. Min gariyetin min kavmihi min harfi cer kavmi mecrur kavmi muzaf hi muzafin ileyh. Bu da şimdi cümle olarak mahallen mansup istekberanın mef'ulü bih gayri sarihi. Le nuhricenne'deki le kasemin cevabında geldi. Nuhricenne fiili muzari kendisi fetha üzere mebni fail vücube müstetir nahnu ke mef'ulü bih sarih mahallen mansup ya nida şuayb-ı münada üslubu merfu vellezine vav atıf ellezine matuf amenu mazi fiil damme üzere mebni vav faili me'a burada mekan zarfı ve mef'ulü bi gayri sarih. Min gariyetina o da mef'ulü bi gayri sarih muzaf muzaf ileyh. Ev atıf le te'udünne la yine kasem cevabında te'udünne fiil muzari fetha üzere mebni evet. <clears throat> Fi milletina, fi harfi cer, milleti mecrur, milleti muzaf, la muzaf ileyh. Bu da mef'ul bi gayri sarih fiili muzarinin. Gale fiili mazi fetha üzere mebni faili müstetir hüve. Evvelev istifham edatı, vav atıf edatı, lev şart edatı, künne mazi fiil, sükun üzere mebni, na zamir muttasıl mebni fi mahalli raf, kânenin ismi, kârihin, kânenin haberi, mansup nasb alameti ye. Kad ifterayna, kad tahkik edat, ifterayna mazi fiil, sükun üzere mebni, na zamir muttasıl mebni fi mahalli raf, fail, alallahi mef'ulü bi gayri sarih kiziben, naibi mef'ulü mutlak mansup nasb alameti fetha. İn şart edatı udna mazi fiil, sükun üzere mebni, na zamir muttasıl mebni fi mahalli raf, fail. Evet. <clears throat> Fi milletikümde mef'ulü bi gayri sarih mahallen mansup. Bade zarf iz neccenallahu dediğimiz zamanda bade muzaf, iz muzaf ile neccanallah, necca mazi fiil, na mef'ul bis sarih, Allahu onun faili merfu alameti damme, minha mef'ul bi gayri sarih. Ve ma yekûnü vav atıf manefi edatı yekûnü fiil muzari merfu alameti damme lena yekûnünün mahallen mansup mukaddem haberi en ne'ude en nasb edatı ne'ude fiili muzari enden dolayı mansup kendisi ve faili müstetir nahnu. İşte bu cümle ve evvel mastar olarak yekûnünün mahallen merfu ismi. Fiha mef'ulü bi gayri sarih ne'udenin illa istisna en nasb edatı yeşâe fiili muzari enden dolayı mansup nasb alameti fetha Allahu fail merfu alameti damme Rabbüna da onun sıfatı muzaf muzafle. Vesi'a mazi fiil Rabbüna onun faili muzaf muzafile merfu alameti damme külle şeyinde mef'ul bisari külle muzaf şeyin muzaf ile ilmen temyiz mansup nasb alameti fetha. Alallahi tevekkelna'nın önüne geçmiş mef'ul bi gayri sarih tevekkelna mazi fiil sükun üzere mebni na zamir muttasıl mervi fi mahalli raf fail. Rabbena münada nidası mahsuf, üslubu mansup çünkü izafetle gelmiş. İftah emir fiil sükun üzere mebni fail vücube müstetir ente.
Beynena mef'ul bis sarih muzaf muzaf ileyh ve beyne kavmina da yine muzaf muzaf ileyh tatabu izafetle onun üzerine matuf. Bil hakkı mef'ul bi gayri sarih mahallen mansup. Ve ente hayrul fatihin vav istinafiye ente zamir munfasıl mebni fi mahal raf mübteda hayrun haber muzaf el fatihinde muzafın ileyh. Ve gâlel mele'üllezîne keferu vav atıf gâle mazi fiil el mele'ü fail ellezîne onun sıfatı keferu mazi fiil damme üzerine mebni vav faili min gavmihi mef'ulü bi gayri sarih muzaf muzaf ileyh. Leyn itteba'tüm lam burada <clears throat> evet kasem için geldi. İn şart edatı ve itteba'tüm dediğimiz zaman mazi. Evet. Leyn itteba'tüm Şuayben itteba'tüm mazi fiil çünkü üzerine mebni tüm onun faili mahallen merfu Şuayben mef'ul bisarih mansup inne huru müşebbehe küm innenin ismi İzen harfi cevap le hasirundaki lam tekit için geldi. Hasirunda innenin haberi merfu raf alameti vav. Fe akazet hümür raşfetü fe atıf akazet mazi fiil hüm mef'ul bis sarih mahallen mansup er raşfetü ise fail merfu raf alameti damme. Fe esbehu'daki fe rabıt esbahu mazi fiil nakıs fiil olduğu için vav onun ismi. Fi darihim Casimin önüne gelmiş mamül. Casimin esbahunun haberi mansup nasb alameti ye. Ellezine kezzebu ellezine ismi mevsul mebni mahallen merfu müpteda kezzebu mazi fiil damme üzere mebni vav faili şuayben mef'ul bis sarih. Ke en lem ya'nev evet ke burada harfi cer teşbih için en nasbedatı lem cezmedatı yani fiil muzari evet meczum kendisi vav onun faili evet. Keen burada evet hüve onun ismi Lem ya'nevde ellizine'nin buradaki haberidir. Vav fail ile beraber, fiha mef'ulü bi gayri sarih ile beraber cümle olarak ellizine müptedasının haberidir ve mahallen merfudur. Evet. Ellezine müpteda, kezzebu mazi fiil damme üzere mebni vav fail şuayben mef'ul bisarih kânü hümül hasirin. Kânü burada mazi fiil damme üzere mebni nakıs vav kânenin ismi hüm zamir fasıl el hasirin ise kânenin haberi mansup nasb alameti ye. Fetevella fe atıf tevella mazi fiil ve onun faili anhum mef'ulü bih gayri sarih ve gâle ya kavmi vav atıf gâle mazi fiil fetazöre mebni faili müstetir hüve ya nida kavmi münada üslubu mansup izafetten dolayı lekad lam kasem gat tahkik ebla'tü evet mazi fiil sükun üzere mebni tü zamir muttası mebni fi mahal rafail küm zamir muttası mebni fi mahal nas mef'ulü bisarih risalati mef'ulü bisarih mansup nasb alameti kesra rabbi muzafın ileyh Rabbi muzaf ye muzafın ileyh ve nasahtu ile mazi fiil sükun üzere mebni tü zamir muttası mebni fi mahal rafail leküm mef'ulü bi gayri sarih mahallen mansup fe keyfe asa fe atıf keyfe istifham ismi müpteda asa mazi, burada asa evet muzari fiil ene faili bu da haberi ala kavmin kafirin ise ala kavmin mef'ulü bi gayri sarih kafirin onun sıfatı. Ve ma erselna fi qaryetin min nebiyyin vav atıf manefi erselna mazi fiil sükun üzere mebni na zamir muttasım mebni fi mahal rafail fi qaryetin mef'ulü bi gayri sarih mahallen mansup min nebiyyin o da mef'ulü bi gayri sarih illa istisna ehadna mazi fiil sükun üzere mebni na zamir muttasım mebni fi mahal rafail ehleha izafetle mef'ulü bi sarih mansup bil be'sai mef'ulü bi gayri sarih ve darrai ona matuf leallehum yazzarraun lealle teracci ve nasb edatühüm zamir muttasım mebni fi mahalli nasb ismi lealle yazzarraun fiil muzari merfu alameti müsbutunun ve fail ile beraber cümle olarak mahallen merfu leallenin haberi.
Sümme atıf edatı beddelna mazi fiil sükun üzere mebni nazamil muttasım mebni fi mahalli raf fail mekane seyyiyeti dediğimiz zaman mekane mef'ul bisarih muzaf ve seyyiyeti muzafiley el hasenete mef'ul bisarih mansup nasb alamet fetha hatta gaye ve nasb edatı afev mazi fiil damme üzere mebni vav faili ve galu vav atıf galu mazi fiil damme üzere mebni vav faili kad tahkik edatı messe mazi fiil abaena izafetli mef'ul bisarih mansup nasb alameti fetha eddarra'ü messenin faili merfu alameti damme ve serra'u fail üzerine matuf. Fe ehadnâhum fe atıf ehazna mazi fiil sükun üzere mebni nazamir muttasım fi mahalli raf fail hüm mef'ul bis sarih bağteten hal masup nasb alameti fetha ve hüm la yeş'urun vav vav haliye hüm zamir munfasıl mebni fi mahalli raf müpteda la nefi yeş'urun fiil muzari merfu raf alameti sübutunun vav faile beraber mahallen merfu hüm müptedasının haberi ve hüm la yeş'urun cümlesi de mahallen masup hal cümlesidir diyoruz ve bugünkü sayfamızın irabını da bu şekilde tamamlamış bulunuyoruz. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Ma'asselam ilelliga inşallah.